Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. ÖSYM karşılaştırmayı sever serisine başlıyoruz. Daha doğrusu isterseniz devamı gelecek gençler. Uzun bir aradan sonra tekrar yüz yüze videolar çekmeye başladım. Fark etmişsinizdir belki ortam biraz daha değişik gençler. Kendim artık video çekeceğim. Eğer bu videoyu seyrediyorsanız da çekmeyi başardım demektir. Hemen seriden biraz bahsedeyim gençler. Biliyorsunuz T Y T iki bin yirmi beş kampımız başlayacak. Ama o kamp devam ederken aynı zamanda son yıllardaki sınavlara baktığımız zaman ÖSYM'nin devamlı olarak karşılaştırmalı sorular sorduğunu görüyoruz. Daha öncesinde T Y T için ünite bazlı ÖSYM karşılaş-, karşılaştırmayı sever serisi yapmıştım. A Y T için de yapalım dedim. Ama konu bazlı ilerleyeceğiz. Tabii ki isterseniz yine hatırlatmış olayım. Yorumlara bekliyorum gençler. ÖSYM karşılaştırmayı sever serisinde solunum fotosentez karşılaştırması, bugünkü gibi fotosentez kemosentez karşılaştırılması, ne bileyim bitkisel dokulardan stoma lentisel karşılaştırması gibi karşılaştırmalar vermeyi düşünüyorum. Bugün de belirlediğim şey fotosentez ve kemosentez. Hemen ortaklıklarından ve farklarından bahsedelim. Şimdi fotosentez ve kemosentez dediğimiz zaman ikisi de inorganik maddelerden organik madde sentezi anlamına gelecek. Seçeneklerde inorganikten organik yapan bir canlıdan bahsediyorsa yapıştır, ototrof canlıdır. Ama tabii ki bu işi farklı şekillerde gerçekleştirecekler. Ortak yönlere baktığımız zaman inorganik maddelerden organik madde sentezi tabii ki ikisinde de ortak diyeceğiz. Fotosentezde de kemosentezde de karbon kaynağına, hidrojen kaynağına ve enerji kaynağına ihtiyacım var. Karbon kaynağı ikisinde de ortaktır. Karbon kaynağı mutlaka karbondioksit olmalı gençler. Yani ekolojiyle ilgili bir soru çıktı karşıma. Diyor ki ototrofların tamamı atmosferdeki karbondioksit me-, e, miktarını azaltır. Tabii ki doğru diyeceğiz. Çünkü ototrofların hangisi olursa olsun atmosferden karbondioksit alacaklar. A T P sentezlenmesi ikisinde de yine ortak olarak gerçekleşecek. Fotosentezle A T P üretimine fotofosforilasyonla A T P üretilmiştir diyeceğiz. Kemosentezle A T P üretimi ise oksidatif fosforilasyonla A T P üretimi anlamına gelir. Kemofosforilasyon diye bir şey yok gençler, uydurmayın. Kemosentezle A T P üretimi oksidatif fosforilasyonladır diye tekrar söylemiş olayım. Tabii ki ikisi de enzimatik tepkimelerdir.
Ve ikisi de oksijen üretimini sağlar gençler. Elektron taşıma sistemi ikisinde de görev yapacak. Geliyorum farklarına. Fotosentez ve kemosentezin farklarına bakacak olursam hangi canlı olursa olsun fotosentez yapıyorsa mutlaka klorofil pigmentine sahiptir. Fotosentezi biliyorsunuz ki prokaryotlar da yapıyor, ökaryotlar da yapıyor. Prokaryotlar sitoplazmalarındaki klorofil pigmenti sayesinde, ökaryotlar ise kloroplastlarındaki klorofil pigmenti sayesinde fotosentezi gerçekleştirecekler. Kemosentezde ise klorofile ihtiyaç yok gençler. Sadece bazı prokaryotlarda görülecek. Yıldız, yıldız, yıldız. Bazı bakteriler ve bazı arkeler kemosentez yapabiliyor. O zaman kemosentez yapanların hepsi tek hücrelidir. Doğru. Kemosentez yapanların tamamı prokaryottur. Doğru gençler. Devam ediyorum. Fotosentez ışık enerjisi kullanılarak gerçekleşiyor. O yüzden gündüz gerçekleşecek. Yapay ışıkta da fotosentez olur, olur. Deney düzeneklerinde bazen yapay ışık koyuyoruz. Unutmayın. Kemosentez ise kimyasal enerji kullanılarak gerçekleşiyor. O yüzden de kemosentezin gece olur, gündüz olmaz, gündüz olur, gece olmaz diye bir kıyası yok diyeyim. Hem gece hem gündüz gerçekleşecek. Fotosentezin olmazsa olmazı H iki S ve H iki O'dur. Yani bir hidrojen kaynağına ihtiyaç duyuluyor. Kemosentezdeki hidrojen kaynağı ise mutlaka H iki O olmak zorunda gençler. Hidrojen kaynağı olarak H iki S kullananlar S gazı oluşturacak. H iki O kullananlar mesela bitkiler, siyanobakteriler ise atmosfere oksijen gazı verebilecekler. Kemosentezde ise atmosfere verilecek bir oksijen gazı açığa çıkmaz diyeyim. Böylelikle fotosentez ve kemosentezi de karşılaştırmış olalım gençler. Böylelikle ÖSYM karşılaştırmayı sever serisinin ilk videosunu bitirmiş olduk. Fotosentez ve kemosentezi kendi içerisinde karşılaştırdık. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.